Sahilde yürürken böyle bir şeyle karşılaştık. Şu tarafta beach voleyler var. Burada da böyle bir tablo koymuşlar. Herkes bir şekil yapıyor. Herkes bir resim yapıyor. Ücretsiz. Fırçayı eline alıp karalıyorsun. Ya burası çok başka ya.
You're like a dolphin, yeah.
Şuradakiler tavuk parçaları. Tavukları parçalıyorlar. Sonra böyle top top haline getirip üzerine sos döküyor. Biraz da şurada şeylerden var. Şu şöyle spagettimsi şeylerden var. Vallahi güzel bir şeye benziyor.
Iya iya iya. Oke.
Midemizi bozar mı? Hmm, herkes yiyor ama. Maybe. <laughs> Is it good?
Uh, it's good, but it's traditional uh, food in Indonesia.
Indonesia.
Bakso.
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 Bakso. Is this name?
Same like it's meatball, yes.
Ah. It's cool. Arkadaşlar, karşılaştığımız manzaraya bakar mısınız? Deniz kenarında yürürken bir anda açık hava sinemasına denk geldik. Ve Geleceğe Dönüş oynuyor. Geleceğe Dönüş üç. Böyle bir şey olamaz.
Floor.
Mom? Mom, that can't be you.
Oh, yes, it's me, Marty. Are you all right?
Süper ortam ya.
I'm fine, I'm fine. It's just that you're so...
Şimdi yemek sipariş vereceğiz. Önümüz okyanus görünmüyor maalesef ama.
You're so... Big.
Tamam.
Big.
Oh, everything's gonna be fine, Marty. Are, are you hungry? I, I can call room service.
Böyle küçük yerel bir kafeye geldik. Yol üstüydü. Breakfast tabaklarının fiyatları bu şekilde. Amerikan breakfastları var. Yumurta benedikleri var. Fiyatlar elli K, kırk K, otuz beş K ile değişiyor. Böyle spor bowl'lar var. Avokado bowl'ları, mango bowl'ları. Bunlar da kırk beş K. Yine klasik iki ile çarpıyoruz. Endonezya yemekleri var. Vejetaryen yemekleri, çorbalar, hamburgerler var bak. Mesela ee, beef hamburgerler altmış beş K. yüz otuz lira. İçecekler de böyle. Fresh juice'lar yirmi beş K. Bira var. Bayağı dolu bir menü. Hatta pasaport bile var. <laughs>
Yorumları alalım. Woohoo!
Çok güzel. Dragon fruit değil mi bu?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Aynen. Aynen, Dragon fruit. kırk altı T L. Süper. Bugün Uluwatu'ya geldik. Linda Laundry'deyiz. Bir yıkama yaptıralım dedik. Kirlilerimiz çoktu. Böyle görüldüğü üzere e, normal gün, yani iki gün sonra teslim ederim size diyor. sekiz bine yıkarım diyor. Eğer yarına istersen on üç bine, hemen yıka dersen yirmi bin rupiye, yani kırk lira. Bunların hepsini ikiye çarpacağız. Ne diyor?
Ne diyor? Kredi mredi bir şey.
Ya?
Tomorrow same time ready.
No, no, tomorrow pay. Yeah, tomorrow pay.
Same time ready.
Okay, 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 okay. I know, I understand. Okay, no problem. Thank you so much. Yarın hazır, aynı saatte diyor. Hadi bakalım. Bunlardan benzinciler var bu şekilde. Normalde benzincilerde benzin litresi on bin rupees. Burada yirmi binle satıyor tabii amcamız. Herkes yolunda. Böyle Absolut vodka şişelerine koymuş, satıyor. Heh.
Biz idare etsin diye ikişer litre aldık.
kırk vereceğim. Yoksa vereyim. Neye? Al. İkisini ver, seksen yirmi versin sana. Bugün Padang Padang Beach'teyiz. Şimdi geldik. Ticket alacağız. Bilet alacağız. Motor park etmek için bin rupi verdik. Yani iki T L verdik. Ee, yetişkinler için de on beş bin rupi vereceğiz adam başı.
Sabah yediden akşam yediye kadar. Surf de yapacak olsan, ne yapacak olursan ol, giriş on beş bin rupi.
Oppa, satu orang tengok saja.
Tut şunu diyeyim.
Tengok saja satu orang apa? Lima belas ah. Tengok saja wah. Tak mandi oh. Ha? Pakai masuk. Tiga puluh. Tiga puluh ah, dua orang.
Hello. Four per. Only cash? Ah, no card. Okay. Biz bittik ya. İçeride var ya, bir yudum su istesek alamayacağız. Four? Ha, okay. <laughs> Thank you so much. Heyecanlandım ya. Niye bari üzerim vermiyorum dedim. Tamam. kırk bin rupiyi geri aldık. Kurtulduk. Tamam. Hadi bakalım. Buranın girişinde de bu maymunlardan var. Gitmiş birinin cipsini çalmış bak. Bak cips diyor. Birinin araklamış ya. Hırsız bunlar ya. Bir de saldırgan. Vermeyince kızıyor. Hah, bu da yatmış buraya. Plaja mı gidiyoruz? Ormana mı gidiyoruz?
Wow.
Aa, interesting. Böyle gidiliyor plaja. Zaten kolay olsaydı güzel olmazdı.
Bizimle burada da geçerdi.
Hı hı. Bayağı da dik.
Burası renkli bir yer.
Hı hı. Vay, çok güzel. Kumların rengine bakın.
Öf diyorum ya. Leyla havlu aldın mı? Sen bikini getirdin değil mi? Hı hı. İyi ettin. Şu denize girmeseydin kafayı yerdik. <laughs> Hep birlikte kafayı yerdik.
Almayacaktı, gene almayacaktı. Benim zorumla aldı. Yok ben girmem, dururum, yemek yerim.
Her şey ortada ya. Hiçbir şey yok.
Paramız da yok zaten, nasıl yemek yiyeceksek. Vay, burada acayip şeyler yapıyorlar Emir.
Bunlar da keşke geçerdi.
Kum var ya, küçük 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 küçük. İnanılmaz güzel bir kum. Böyle. Küçük, süper bir plaj.
Bali'de ender denize girilebilen yerlerden bir tanesi. Çünkü okyanus size girmenize izin vermiyor. Deniz inanılmaz dalgalı.
Şurada gireriz işte denize.
Çok fazla nakitimiz olmadığı için altmış sekiz T L, altmış sekiz bin rupiye.
Forty person.
Forty thousand.
Yeah.
Kredi kart?
Cash.
Nasıl cash?
Cash.
Bulduk abi.
Buldun he, buldun.
Haramidere tarafında bulduk he.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Say bakayım bir. Say bakayım. iki, dört, beş, altı, yedi.
iki, dört, beş, altı, yedi, yedi, iki, dört.
Kaç o?
Bu kaç? iki bin. Kaç etti dayı?
Pay, uh, take, take.
Say bakayım.
This one, another one.
Uh-huh. Not one.
Oh, yeah, no, this one, one.
Six. One, one, yeah.
One.
<laughs>
One.
Thirty,
Nerede?
Yap dayı bu işi bize ya.
thirty,
İki bira verir alır.
thirty-five.
Hı hı.
Another thirty-five. Another, another two. This one.
Two this one.
Two, no, no this one işte.
No.
One kaç?
<laughs>
Oh.
Ver iki tane ver ya, bir şey olmaz.
You know,
Discount yapmışım. <laughs>
because no cash, no cash.
No cash.
But credit card it's okay, but no cash.
Yes.
Two.
Three.
Yes, two. Varsa three ver. Güzel oluyorsa. Bintang yes. Soğuklarından ver.
Dayım bize altmış sekiz bin rupiye.
Ice ola ice ver. Yes.
Kita finish bring bottle come back later.
Ha, okey. Okey, okey. I understand.
Ha, okay.
Bitirince geri getir diyor. Ben buraya topluyorum.
Thank you. Thank you. altmış sekize indirimli bira aldık.
iki bin, <laughs> iki bin yok diye surat yaptı. Ama verdi delikanlı adam.
He, delikanlı adam.
Türkiye'de olsa ya kardeş yoksa bir tane vereyim tamam işte der.
Depozito he.
He, depozito.
Depozito mu?
<laughs> Her aileye bir tane, hadi bakalım.
Bintaksız yapamıyoruz artık ya. Bintang. Bintang. Bak böyle bir yerde oturmanın maliyeti yalnızca on beş bin rupi. Yani otuz T L. Şu bira kırk bin T L. kırk bin rupi. Yani seksen T L. Onu da biraz önce discount indirim yaptı bize. Paramız yetişmedi, çıkışmadı diye. <laughs> Yanımızda o kadar cash yokmuş. Bizi bunu otuz sekize falan saydı. Yani şu kuma bak. Bak gel göster. Şuna bak ya. Bu kuma var ya, havlu serilmez, havlu. Havlu sermezsin. Buna geleceksin, yatacaksın. Yatıyorum diyeceksin. Bu. Bu. Bu.
Güzel. Evet. Bu, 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 bu. Güzel. Bu. Sen kimsin? Çık dışarı çık.
Bekliyoruz bakalım gün batımını.
Batıracağız be.
Burası ne Böyle ya. Oo. Ama bu kadar kalkabiliyorsun. Yani gizli plaj demişlerdi de bu kadarını beklemiyordum. Buradan nasıl geçeceğiz lan biz? Ah! Yok. Çıkış yok. Ah. Başka sefere belki. Ne elması ya? Ne elması ne armudu abi. Bundan sonra olay değişim. Mükemmel, lütfen gelin ve yiyin. Mükemmel bir lezzet.
Biraz yaklaş da ağzın gözüküyor.
Uluwatu'da böyle bir yer keşfettik şimdi, La Bamba diye. Food Fried Pizza diyor. Mekan böyle. Çok şık, çok güzel. Ve orijinal közde fırında pizza yapıyorlar. Uruguay style.
This already half cooked.
Ah. Ah, first one this cook.
Yeah, not not to cook.
Ah.
Uh, half cook.
Hot dog. Ha, okay.
Yeah, because I need to fast.
Ha, okay.
Only five minutes until seven minutes done.
Ha, okay. beş veya altı dakika pişiriyorum diyor. Ondan sonra üzerine çizecekmiş. Hmm. Sonra bunlar hazır zaten.
Aynen. Boneless şey.
Bu parçayı ben yemedim. Bazı arkadaşlar yedi. Ben şu an yeni tadımı yapıyorum.
O benim parçam.
Hmm. Domates sosu çok iyi.
Sonradan sıktılar.
Hmm. Bunların pişirişleri biraz farklı. Önce hamuru fırına atıyorlar. üç beş dakika hamurda piştikten sonra üzerine koyup malzemeleri tekrar pişiriyorlar. Yoksa dedi yanıyor. Ürünler yanıyor. Lezzetini alamazsınız ve hamur pişmez dedi. Acayip. Klasikleşmiş bir market turumuza hoş geldiniz. <laughs> Indo marketteyiz.
Ee, ablam da Türk. Tamam, biz bu saatte bu, burayı alırız. Üç Türk market alacak.
Hmm. Senin istediklerinden işte.
Geçen ya neyse hesap şey açık.
C B. Ben kesin alırım bunu.
Ay ağzım ağrıdı ya.
Geçen şunların içinde bir şey çıktı. Sosis salam gibi değişik bir şey.
Ne zaman aldın da çıktı ya?
İnşallah domuz eti <laughs> değildi.
Aha, Emir'e domuz eti kitlemişler. <laughs> Of.
Can bu senin aldığın yuvarlak vardı ya. Orada yok değil mi burada?
Ne var şimdi? Aynı şeyler. on bir bin. Bu ne ya?
Eee? Dediğin gibi ne lan?
Ha, soğuk çay gibi. dört sekiz T L. Ya bedava yaşamak istiyorsan buraya geleceksin abi.
Burada daha çok şey var ha. Bak.
Ne var?
Bak mesela.
Aa, çok güzel. Ben bunu yerim abi. Ben buradan bayağı bir şey alırım şimdi. Şöyle Dorothy chocolate'lar var.
Can bu ne? Ne var mı acaba?
Chocolate Lamps var.
Chocolate.
Ben de bakayım şuna. Yumuş yumuş.
Sarı kuri.
Ne ki bu? Aa, Pandan Sarıkaya. <laughs> Sarıkaya bizim
Sarı kuyu. Bak bundan aldım bir tane.
bildiğimiz Sarıkaya mı acaba? Sen buradan mı aldın?
Ee, şimdi aldım. Heh. Bu mu lan? Yok.
Senin o istediğin burada yok Emmoş. Bunların fiyatları yazmıyor bu arada.
Evet.
Fiyatları söyleyeceğim, fiyatları yazmıyor.
Fiyatta sıkıntı var.
Acayip acayip ürünler. Şık fıstık ezmesi. Arkadaşlar sonunda buldum. Diğer yarım küre testine başlıyoruz. Bakalım ne tarafa dönecek. Yay.